Ah, çocuklar. Ne oynuyorsunuz siz?
Ha.
Aa, ne güzel oyun oynuyorsunuz. Ne bu oyun Zeynep Asya?
İsmini bilmiyorum ama işte böyle yapıyoruz, tamam mı? Çekiyorsun, zile basan kaybediyor ve kulağının dibinde zilin sesini yapıyor.
Ha, bir oynayın bakalım hadi.
Tamam. Herhalde.
Ha, şimdi açın. Kim basacak zile? Aa, Asil Aslan yandı. <laughs> Asil ne yapıyorsun? Tencereyi niye ağzına alıyorsun ya? Şaşkın mısın?
Asil kulağına bir şey söyleyeceğim.
Nesin? Ne söyleyeceğim?
Kulaklarınızı kapatın, duymayın. Ablacığım dur dur bir şey söyle.
Ne oluyor Asil Aslan, bir sakin olur musun?
Ama
Asil Aslan çıldırıyor, çıldırıyor. Çocuklar niye böyle yapıyor bu Asil Aslan? <laughs>
Asil sana bir şey diyeceğim. Ne oldu böyle?
Aa! Aa, ne oldu? Asil Aslan bayıldı. Asil Aslan bayıldı. Zeynep Asya çabuk doktor setini getirir misin? Doktor seti bak orada, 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 orada.
Nerede nerede?
Eteğin üstünde çabuk, çabuk, çabuk. Çabuk, çabuk, çocuğum bayıldı. Çocuğum bayıldı.
Bir kalbini dinleyelim.
Neyin var Asil Aslan? Çabuk Asil Zeynep Asya. Hadi çocuğum.
Bayılmasın o.
Bayıldı. Ah çocuklar, Asil Aslan bayıldı. Hadi Zeynep Asya. Hadi bakalım neyi varmış bir bakalım.
Kalbini dinleyeyim.
Kalbi atıyor mu?
Yavaş atıyor birazcık.
Asil Aslan. Tepki vermiyor. Hadi başka şeyler yap Zeynep Asya. Aç bakayım doktor setini.
İğnemiz nerede?
İğne yap bence de. Heyecanlanma, yavaş, hepsini niye döktün şaşkın.
Ne yapayım, bulamadım ki iğnemi.
İğnem bak orada, orada, orada.
Nerede?
Asil Aslan sen bayıldın. <laughs>
<laughs>
Hadi iğne yapacak şimdi sana.
Poposuna mı yapayım?
Olabilir. Yavaş yap kızım. <laughs> Ah, ah, kendine geliyor. Kendine geliyor.
Ay.
Hah, kendine geldi. Bir de krem falan sür. İlaç ver.
Tamam dur, kremimiz neredeymiş? İlaç burada.
O ilaç değil, şurup da olabilir. Evet Zeynep Asya'cığım.
Ay, kaşığımız olsaydı.
Şurup da verebilirsin. Kaşığın şurada şeylerde var ya, oradan al.
Yok ki. Onlarda şurup kaşığı değil.
Tamam, şeyinde var o zaman, kapağında var. Ha, o çatal mı ya?
Çatalla şurup mu içilir?
Bunun kapağı da delik değilmiş ki.
Dur ben kaşık getireyim size o zaman. Al bakalım. Zeynep Asya kaşık getirdim. Hemen kaşık ver çocuğuma, iyileştir onu. Aa, yeter.
Sen kaşık ver.
Aa, kustu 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 kustu. Tencereyi ver içine kustu. İyi misin? Ay, şurubu kustu. Tekrar ver.
Tekrar vermem gerekiyor. Daha yeni aldım şurubu da bitirmesin hemen.
Tamam Asil kusma sen de, biraz kalsın içinde şurup. İyileşemezsin yoksa. Ateşine de bir bak bakalım.
Bir bakayım dur.
İyiyim.
Hayır dur ateşine bakayım. Ateş ölçer nerede?
I
Boş ver boş ver şimdi mavi sarıysa. Bakayım. 39 derece.
Aa, çok ateşi var.
Baksana.
Çok ateşi var.
Ada babada yine baktım
İlaç da ver şimdi. Yok, ölme yok Asil. Hayır. Bayılma var. Ölme yok. Şimdi ilaç ver bir de ablası.
Ya ben yine baktım öl.
Bir de ağzına bakalım. Bak. Aa, bademcikleri birazcık şişmiş.
Dişim yok.
Boğazın mı şişmiş senin Asil Aslan? Ona ne yapalım ne yapalım? Şuradan ilaçlardan verebiliriz.
Bence onu birazcık yatıralım, dinlensin.
Hah, ilaçtan verelim. İlaçlarını iç hadi Asil Aslan.
İlaçlarını içsin ve yatsın.
Tamam. Şimdi yat birazcık dinlen. Oraya değil. Halının üstüne yatsana. Hah, gel.
Ay bana da bir şeyler oluyor.
Aa, Zeynep Asya da hastalandı. Asil Aslan kalk. Zeynep Asya'ya bak. Zeynep Asya'ya bak. Ne oldu Zeynep Asya kızım, iyi misin? İyi misin? Aa, Zeynep Asya da hastalandı.
Ne?
Asil Aslan, steteskopla kalbini bir dinler misin? Steteskopla kalbini dinle. Steteskopu tak bakalım. Steteskop nerede ha? Kalbini dinle. Çabuk ol, çabuk ol. Kızım hastalandı. Kalbi orada mı Asil Aslan?
Dört.
Karnında mı atıyor?
Bir.
Nasıl, iyi mi?
İki.
Ona bir iğne yap bence sen. İğne nerede? Bak yerde, yerde bak. Bak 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 burada iğne. İğne burada. Yavaş yap, tamam mı? Poposuna yap.
Asya kendine gel biraz kızım. Hah, birazcık kendine geliyor sanki. Aç ağzını. Şurup verecek Asil Aslan sana.
Kalkayım var. Şurubu döktü.
Şurubu dökmüşsün Asil Aslan. Hadi hadi.
Dur dur.
Kusmak istemiyor Asil Aslan Zeynep Asya.
Kusarsam belki.
Aa, Zeynep Asya da kustu. Ya ne oldu benim çocuklarım hastalandılar ya. Terli terli soğuk su içtiniz değil mi? Bir de okuldayken üşüttüler çocuklar herhalde. Asil Aslan sen de mi içtin şuruptan?
Bir de biz okuldan gelmeden önce anne, bir de biz okuldan gelmeden önce seksek oynadık ya, terledik.
Bir de ateşine bak bakalım.
Sonra soğuk soğuk su içtik.
Ha, öyle oldu herhalde. Olabilir. Yanlış davrandığının farkında mısın? Hı?
Evet, bir daha yapmayacağım. Bir daha çok terli terli su içmeyeceğim.
Evet çocuklar, siz de öyle yapın, tamam mı? Terli terli su içmeyin. Havalar artık soğudu. Dışarıda çok oynamayın. Çok değil, oynamayın dışarıda.
Evet. Doğduk.
Ellerimizi de sürekli yıkamamız gerekiyor. Hastalanmamamız için, değil mi? Tamam. Evet çocuklar, bakın şimdi Asil Aslan size gösteriyor. Hadi bir daha yıka Asil Aslan ellerini.
Bakın bakın.
Evet. Yıka. Sabunu da al. Güzelce yıka parmaklarının arasını.
<laughs> Anne parmak çekiyor.
Evet. <laughs>
Şıklatıyor bir de bir yandan.
Tamam. Evet, yıkadı. Şimdi sıra Zeynep Asya'da.
Şöyle açayım. Bakın şöyle.
Evet Zeynep Asya sen de. Evet.
Şöyle yapıyorsunuz. Baş parmağınızı al. Sakın ha kaşık maşık düşürmeyin, sonra anneniz kırılırsa anneniz kızar.
Niye kızsın anneler, kızmaz. Evet. Bakın Zeynep Asya size gösteriyor örnekteki gibi.
Şöyle. Bizimki gerçek değil ama.
Olsun kızım, sen nasıl yıkandığını göstermen gerekiyor.
Ve bitti. Sonra da havluya kuruluyoruz.
Evet. Ve mikropları ne yaptık şimdi?
Yok ettik.
Kaçırdık. Evet çocuklar, bizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.